Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlaç tarifi paylaşacağım. E, yarım su bardağı pirincimi tavaya ekliyorum. Üzerine iki su bardağı suyumu koyuyorum. Ve pirinçler suyunu çekene kadar pişiriyorum. Üzerine bir litre sütümü ilave ediyorum. Biraz karıştırıyorum ve pirincim ve sütümü kaynamaya bırakıyorum. Daha sonra bir paket vanilini ekliyorum. Karıştırıyoruz. Ara ara karıştırırsak e, sütlacımız dibine tutmayacaktır. Burada bir su bardağı toz şekerimi kaynayan sütlacıma ilave ediyorum. üç yemek kaşığı nişastam ve yüz milim kadar sütü karıştırıp sütlacıma ilave ediyorum. Koyu bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Burada e, kremamı sütlaç harcıma ekliyorum. Bu krema çok farklı bir tat, farklı bir aroma katacaktır normal sütlaçlara göre. Tepsime kaselerimi diziyorum arkadaşlar. E, harcımı dolduruyorum ve e, fırınınızın en üst rafının bir altında son ayarda üstü kızarıncaya kadar pişireceğiz. Tepsinin yarısına kadar suyu dolduruyorum. Sütlaçlarımı ben köşede biraz beklettim. Üzeri kabuk tutunca fırına verdim. O zaman üstü daha iyi kızarıyor. Tepsinin yarısına gelecek kadar suyumu ilave ettim. Fırına gönderiyorum. Ve sütlacımız hazır. Fındıkla süsledim. Afiyet olsun.